Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Casino Tekel. Bugün güzel bir bakiyemiz var. Neredeyiz? İmmersive Roulette masasında. Bakalım şöyle abanalım bakayım abi. Güzel. Şöyle şurayı da ballandırdık mı tamam. Hadi bakayım. Hadi koçum. Alttan üstten at o bölgeye. Ya alttan ya üstten. Süper. Süper abi süper. Enfes. En güzel yere düştü abi. En güzel yere düştü. Mükemmel bir şey oldu bu. yüz otuz altı K. Süper abi süper. yirmi sekiz yok. Şimdi on dört abi. Şu şekilde bir taktik. Bir de komşularına abanacağım ya şöyle. iki üç elde vur kaç yapacağım abi. Vur kaç. Hadi bakayım. otuz yedi bin yedi yüz bahis aldık. iki dakikada vur kaç yapabilir miyiz abi? Vuracağız, kaçacağız. Başka yolu yordamı yok. Hadi güzelim. on bir olmaz. Olmaz be. on bir olmaz ya. altıda kalaydın ya. Bak ya. yirmi yedide kalsaydın. altıda kalsaydın. Cık. Sağlık olsun. Bu el nazar oldu. Şimdi hemen şu bölge ya abi. Şu bölge. on dört otuz bir bölgesi Orpalins. Hadi bakayım. Şu on dört komşuya çok güveniyorum abi ya. on dört bir abi. on dört bir. Başka yolu yordamı yok. Gelmezse kaçacağız. Hadi güzelim. Hadi güzelim. Geliyor mu? Lan dön dön. Biraz daha dönsene ya. Gittin gittin ağzına girdin ya. Ağzına girdi abi ya. Olsun. Yapacak bir şey yok. Bu da böyle olsun. Ne geldi? otuz altı K. Ama yetmez. Bu bölge gelecek abi, gelecek. Ya bu bölge ya zero. Hadi bakayım. Ballandır baba, ballandır.
kırka sabitledik ya. kırka sabitledik bakayım. Hadi. Hadi güzelim. Bu el gel. yüz binden aşağı düştük. Düşmeyelim. Bu el gelmen lazım. Dedik ve üç. üç. Güzel oldu abi üç. Mükemmel. üç süper oldu. Kasino tekel kaçar arkadaşlar. Benden bu kadar. üç dakikada temiz kazanç. üç dakikada abi. Kasa yüz doksan iki bin.